Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte saat yapımını göreceğiz. Yapacağımız e, malzemeler e, bildiğimiz e, evlerde kullandığınız annelerinizin artan yoğurt kaplarından, yoğurt kapağından ne yapacağız? Böyle bu gördüğünüz gibi saati yapacağız. Şimdi gerekli olan malzemelerimizi bir şöyle sayalım. Gerekli olan malzemelerimiz. Birincisi bir tane yoğurt kabı. Tabii kapağıyla birlikte bir yoğurt kabımız olacak. Bu şekilde. Bu yoğurt kabımız var. Makasımız gerekiyor. Bize gerekli olan makas var lazım. Kalem lazım. Bir tane kalem gerekiyor. Bir tane keçeli kalemimiz yine gerekiyor. Ya kullanmam için. Keçeli siyah olabilir, mavi olabilir. Fark etmez. Keçeli kalemlerden e, kullanacağız. Şimdi sırasıyla önce bizim en başta kullanacağımız ana malzememiz bildiğimiz buradaki yoğurt kabı. Kapağını kullanıyoruz. Bir diğeri, bir diğeri bunun dışında yoğurt kabımızın hemen kenarındaki yer, akrep ve yelkovan yapmak için de şu gördüğümüz e, kulp var ya, onu kullanacağız. Şimdi buradan ailenizin, büyüğünüzün yardımıyla yapabilirsin. Çekip çıkarıyorsunuz. Evet. Daha sonra bunu kullanmayacağız. Bunu atıyor, şey yapıyoruz, gönderiyoruz. Bizim kullanacağımız bu kısmını kullanacağız. Bir de bu kısmını kullanacağız. Önce gerekli olan malzemelerimizden bir tanesi de eğer varsa yanınızda bir tornavida ucu olabilir ya da bir e, ne derler ona, makasınızın uç kısmı da olabilir. Fark etmez. Onunla e, şu orta, tam orta kısmı zaten bakın burada belli kendi yeri. Bu orta olan kısmında ne yapacağız? Hafiften küçük bir delik açacağız. Minik bir şekilde. Tam orta yerini şuradan belirleyelim. Bu şekilde. Şöyle küçük minik bir küçük açacağız. Delik açacağız. Daha sonra o deliği neye göre açacağız? Onu da size göstereceğim birazdan. Onu şu makasımızın şu ortasına birazcık genişletelim hafiften. Hafiften şöyle genişletelim. Çok da fazla geniş yapmayın. Oraya uygun bir şekilde yaparsanız daha iyi olur. Ben bu arada bir şurada şey bıçağım vardı. Bıçakla da hafiften yapalım. Bunlar tabi bıçak makas kullanırken bunlar kesici olduğu için ne yapmak lazım? Bir büyüğünüzün yardımıyla yapacaksınız. Yani tek başınıza bu işi yapmayacaksınız. Tabi sizin yapacağınız yerlerde olacak. Yardımcı olacağınız. Sizin de ailenizle beraber yapacaksınız çünkü. Evet. Şu uçlarını da aldım ben. Şöyle küçük bir bakın burada bir delik oluşturdum ben burada. Evet. Şimdi <clears throat> bu arada saatimizi tabii yaparken biz saatimizin akrep ve yelkovanını ayarlamışını en sona bırakacağım. Çünkü e, burada daha önceden yapmış olduğum bir saat vardı. O saatimizin e, aynı benzerini yapacağız şimdi birlikte.
Şimdi önce ben bunu kartondan da yapabilirsiniz, evadan da yapabilirsiniz. Ben eva vardı bende, evadan kullandım. Evadan ben burada önce e, bir yuvarlak belirleyebilirsiniz. Bir gazoz kapağı büyüklüğünde bir yuvarlak aldım ben burada. Elimde vardı bir rondele diyorlar buna, yuvarlak kısmı. Bu büyüklükte ya da pergelle de yapabilirsiniz. E, yuvarlaklar çiziyorsunuz. Böyle bu şekilde arka taraflarını ayarlıyorsunuz. Bende farklı olanlar da vardı. Onlardan da yapabiliriz. Bakın burada mesela artan vardı. Artık malzemeleri de değerlenmiş olayım dedim ben. Burada ne yapıyoruz? Kalemimizin yardımıyla ben burada yuvarlaklar çizdim. Evet. Bunları çizdiğimiz bu yuvarlakları ne yapıyoruz? Ee, şeyle e, kesiyoruz. Makasla keserek bu şekilde tam on iki tane yapacağız ama ben burada özellikle bakın ilk başlarda yaptığım gibi saatimizin özellikle en fazla şey yapan kısmı olan bakın burada on iki, üç, altı ve dokuzu mavi yapıyorum. Diğerleri turuncu renkte yaptım. Evet. Şimdi buna bu şekilde tam sekiz tane bundan yapıyoruz. sekiz tane turuncudan, dört tane de sekiz tane turuncudan, dört tane de nedir? E, maviden yapıyoruz. dört tane de. Ben sizler farklı renkte kullanabilirsiniz. İlla aynı şeye gerek yok. Size sarı olur, başka renk olabilir. Ama özellikle ben on iki, altı, üç ve dokuzu e, bu saatleri biz öğreneceğimiz çeyrek, buçuk, tam saatleri bunlarla yapacağımız için dikkat çekelim diye onun için böyle yaptık çocuklar. Evet, bunları bu şekilde yaptıktan sonra üzerine üzerine burada gördüğünüz gibi alıyoruz. Ee, önce turuncular, tabii turuncular bakın burada gördüğünüz gibi bir, iki, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, yedi, sekiz, on, on bir rakamlarını yazacağız. Bunlar da mesela ben örnek göstereyim. Burada mesela buraya bir yazalım. Tamam. Keçeli kalemle buraya büyük bir şekilde bir yazdım. Diğer şekilde mesela maviyi kestiğimizde de mesela yine mavi keselim bu arada. Mavide, mavide de ne yapıyoruz? on iki, altı ve üç. on iki, altı, üç ve dokuz rakamlarını kes yapacağız, yazacağız. Bir tane ben buraya yapayım ben. Bir tane de mavi keselim. Önce bunları bir ayarlayalım. Bunları ayarladıktan sonra bunları ne yapacağız? Tek tek yerleştireceğiz. Şimdi bu şekilde aldık. Bunu da hemen keselim bir tane. Buraya da bir örnek bir tane yapalım hemen çocuklar. Böyle kesiyoruz. Evet.
Evet. Bu da bizim e, rakamlarımızdan on iki olabilir, e, altı olabilir, değil mi? üç olabilir ya da dokuz olabilir. Bir tanesinden ya buraya da on iki diyelim. Buraya da on iki yazayım. Bu da on iki olsun. Toplam on iki tane rakamımız olacak çünkü, değil mi? on ikide tam saatimizi gösteriyordu. Evet, bunu yaptıktan sonra çocuklar bizler <clears throat> elimizde şeyi alıyoruz. Şunları alalım. İşte rakam, bütün rakamlarımızın hepsini bu şekilde kesiyoruz. Şu şekilde kestik böyle. Bunları kesiyoruz. Tam kaç tane olacak? on iki tane toplam olacak. Bunları kesiyoruz işte böyle çocuklar. Mavisinden dediğim biraz önce bahsettiğimiz gibi e, dört tane, sekiz tane de turuncudan ben kestim. Siz de kartonla da olabilir. Ya da başka mesela bazı arkadaşlarımda gördüm mesela buradaki şu gördüğünüz yerlere gazoz kapakları koymuşlar. Gazoz kapaklarının içine yazmışlar. Bunu tabi yaratıcı düşünce size ait. Yani siz acaba aklınıza ne gibi güzel farklı şeyler düşünüyorsunuz? Onu da bilmiyorum tabi. Bakalım ne güzel şeyler çıkacak. Sizler de yaptıklarınız bana videosunu atarsınız sonra, tamam mı? Şimdi bunları ben hazır ettikten sonra bunları koyalım bir tarafa. Daha sonra elimizdeki bir şeye bunun e, şunları da alalım çocuklar. Masamızın üzerini temizleyelim. Ayarlayalım. Daha sonra şeye geçeceğiz. Evet. Evet. Şimdi burada e, bizim kullanacağımız bir diğer nesne şey ise bir herhangi bir kitabımız da olabilir. Biz bunu hem cetvel gibi kullanacağız hem de ayarlayacağız nasıl olduğunu. Bakın şimdi birlikte önce biraz önce delik delmiştik ya. Bunun tam olduğu yerin bir kısmından fark etmez. Bakın tam ortasından olacak bir yerden şuradan bir çizgi çekeceğiz. Elimizdeki keçeli kalemle. Bunu daha sonra keçeli kalemin şeylerini sonra sileceğiz çocuklar. Ama biz burada düzgün çıkarabilmek için böyle bir şey yapacağız. Bakın tam ortasının olduğu yerden geçecek burada. Şuradan işareti şuradan da vereceğiz. Bu şekilde şöyle bir çizgi çekelim. Evet, şu şekilde. Bu bakın tam ortadan böldü. Değil mi? İkiye böldü. Şimdi bir tane daha ikiye böleceğiz. Bunu da tam ikiye böleceğiz ama bakın bölerken şuna çok dikkat ediyoruz. Defterimizin şurası dik olduğu için şu köşesiyle bakın çok burada ince bir dikkat edeceğiniz bir nokta var. Bu köşesiyle şu iki arayı birleştireceğiz. Bakın şu şekilde. Bakın şu. Evet bakın tam ortasına geldi. Bakın görüyor musunuz? Şu şekilde şurayı şöyle işaretleyelim. Daha sonra öbür taraftan da aynısını yapacağız çünkü. Bakın buraya da yine aynı şekilde.
Hı hı. Evet. Bakın bunu da aynı şekilde işaretliyoruz. Buradan aldık. Burayı bu şekilde işaretledik. Şimdi bunu biz e, doğru yapıp yapmadığımızı neden yapacağız? Şunu iki tarafı bu sefer birleştireceğiz. Tam ortasından birleştireceğiz geçecek şekilde. Evet. Şu şekilde çektik bakın. Tam ortasından geçti. Şu anda eşit bir şekilde bölmüş olduk. Bunun dışında çocuklar bizler bu bölme işlemini yaparken aynı şekilde şuraların da yine biliyorsunuz buraya tamam dokuz, şuraya on iki, buraya üç, altı ve dokuz yazacağız ama aralarında da rakamlarımız olacaktı değil mi? Aralarındaki rakamlarımızı da uygun bir şekilde yerleştirebilmek için ne yapacağız? Biz göz kararıyla da yapabilirsiniz. Siz ayarlayabilirsiniz de. Bakın şöyle yaptığımız zaman bakın gördünüz mü? İki tarafın eşit şekilde aynı uzunluk. Bak şurası biraz daha kısaltabiliriz. Şöyle yapalım. Şöyle, evet. Şu şekilde. Yine aynı şekilde. Hı hı. Şuralara bakın, şu uzunlukla, şu uzunluk ve şu uzunluğun birbirinin aynısı olması lazım. Şu şekilde yaparsak herhalde uyuyor çocuklar. Yine de şunlara da bir ayar yapalım kendimize göre. Şu şekilde ve şu şekilde. Şimdi buraları tekrar sağlamasını yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi birazdan göstereceğim ben sizlere nasıl olduğunu. Şimdi bunları işaretledik gözümüzün kararıyla. Şimdi buranın doğru olup olmadığını nasıl bulacağız? Bakın şu şekilde. Elimize bunu artık bundan sonra cetvelle de kullanabilirsiniz ama bakın şurada aldığımızda, burayı aldığımızda bakın gördünüz mü? Şu şeyle burayı yaparken bir şeylik oluştu. Bura tam ortasından geçmedi. Hafiften biraz daha cetvel gibi böyle ayarlıyoruz. Tam ortadan geçecek şekilde ayarlamamız lazım. Bakın tam ortadan geçecek şekilde ayarladık şu anda. Gördünüz mü? Tam ortadan geçirdik. Şimdi bir tane daha yapalım. Diğer yanları da yapalım. Aynı şekilde. Evet. Bu şekilde de yine aynı şekilde ayarlıyoruz. Evet. Bu şekilde ayarlıyoruz. Evet. Merkezden geçmek zorunda. Eğer merkezden geçmiyorsa bir yanlışımız var demektir o zaman. Onu da ne yapacağız? Düzelteceğiz. Evet. Şu anda ikisini tam ortada biraz daha şöyle çekebiliriz. Hı hı. Evet. Evet. Şimdi burayı yapalım. En son kısmında yaparsak saatimizi tam bölmüş olacağız. Evet çocuklar.
Evet, şu anda tam bölmüş olduk. Şu anda her yeriyle saatimiz tam bölünmüş oldu. on iki eşit parçaya bölmüş olduk. Şimdi burada şu başlangıç kısmında biz on iki yapıştıracaktık değil mi? Hatırladınız değil mi çocuklar? Burada ya başlayaraktan biz ne yapıyoruz? Ee, rakamlarımızı yerleştireceğiz. Şimdi bunu alıyoruz. Tam on ikinin olduğu yere böyle açıyoruz. Ve bu şekilde yapıştırıyoruz. Tam on iki yukarıya gelecek şekilde. on iki tam yukarıya gelecek şekilde yapıyoruz. Yukarıya dayıyoruz şeyini, ayarını. Tam bu şeyi ayarladıktan sonra bırakıyoruz. Yine bu sefer de bu biri alalım. Bakın biri yapıyoruz hemen bu şekilde. Saat birde. biri alıyoruz. Bir de ne yapıyoruz? Bu şekilde aynı. Şöyle önümüze gelecek şekilde ne yapıyoruz? biri. Hatta biri de ortalayak ki şu, şöyle yapalım. Şu yuvarlak olduğu için bire bakmayın siz rakamın nerede olduğunu. Ee, şeyinizi yuvar, eşit yapacaksınız. Tam ortasına geçmesi lazım böyle bu şekilde. Evet. ikiyi aynı şekilde bu şekilde yapıştıraraktan gidiyoruz. Evet. Bu şekilde ikiyi de ne yapıyoruz? Bu şekilde yapıştıraraktan gideceğiz. üçü yine aynı şekilde rakamlarımızı yine diyelim mesela buraya ne olacak? üç numaramız mavi olacak değil mi? Hemen üç numaramızı da mavi yapalım. Hı hı. Ön taraftan yapmayın çocuklar kesme işini. Pardon, çizme işini. Arka taraftan yapın ki bir hata falan yaptığınızda oradan görünmesin. Evet. Şu şekilde kesiyoruz. Ve arkasından ne yapacağız? Bu şekilde rakamlarımızı yazacağız. Kaçtı bu? üçtü. Buraya da üç yazıyoruz. Buraya da saatimiz üçtü. Buraya üç yazalım. Evet. üçü de yazdık. Daha sonra burayı açıyoruz. Tabi bunu siz normal kartonla da yapabilirsiniz çocuklar. İlla bunu her yerde ev bulmayabilirsiniz. Bulamayabilirsiniz. Üçümüzü yaparken ne yapıyorum? Bu şekilde kolla yapıştırıyorum hemen. Evet. Şimdi bu şekilde şey rakamlarımızın hepsini e, buna benzer ne yapıyoruz? Ayarlıyoruz. Ayarlıyoruz. Hemen yarısını yapalım. Daha sonra şuraya ne yapacağız? Buraya dört yazacağız.
Evet, dördü yazdık. dördü buraya yapıştıracağız. Evet. dördü buraya yapıştırdık çocuklar. Bunların hepsini bu şekilde tamamlıyoruz ve bitireceğiz. Bitirdikten sonra şey kısmını nasıl yapacağız? Böyle yaptıktan sonra çocuklar, tamam bitirdikten sonra arkasından ne geliyor şeyde? Tamam, bitirdik bu şekilde. Yaptık. Ve ne yaptık? Bu şekilde elimize bir oluşturduk. Tamamını oluşturduk. Ee, şimdi akrep ve yelkovanını yapma geliyor. Akrep ve yelkovanı yaparken biz bakın burada bir şey kısmı var. Gördünüz mü? Çentik kısmı var burada. Burası bunun içine geçecek. Şuraya geçecek. Şu arka tarafından bu şekilde geçecek. Şu şekilde çocuklar bakın. Bu şekilde geçecek. Şimdi burayı yapalım birlikte. Önce tabii şurayı biraz eğimli olduğu için birazcık şöyle esneterekten e, iç e, tersine yönünü düzeltmeye çalışıyoruz. Biraz böyle kırmadan tabii. Kırmadan yapıyoruz. Evet. Hı. Yeterli. Şimdi tam ortadan geçirerekten işaretleme yapacağız. Nerede ne kadar uzun. Bu akrebimizin bizim şey olsun, e, yelkovan olsun. Akrep değil de yelkovan yapalım. Baş kısmı şuraya girmiş oluyor. O zaman şuraya hafiften işaret koyalım. Şuradan keseceğiz çünkü bunu. Makasımızı alıyoruz. Makasla şunun tam olduğu yerden yaptık, kestik. Evet. Bunu kestikten sonra bu sefer yelkovanından sonra akrebi yapacağız. Akrebin biraz daha küçük olması lazım. Değil mi? Akrebin biraz daha yelkovandan küçük olması lazım. O zaman da ne yapalım? Onun da büyüklüğünü şu kadar yapalım. Şurası yeterli bence. Evet, onu da şuradan şöyle kesiyoruz. Evet. Şimdi akrep ve yelkovanımızın biliyorsunuz uç taraflarını var. Sivri olacak ucu işaretlemesi için. Onun için onu da buradan şu şekilde biraz daha esnetelim. Yüz olsun. Şu şekilde. Yani ne yapacağız? Burada gördüğünüz gibi yani buradan bu şekilde ne yapacağız? Ucunu keseceğiz. Evet, sivricini keseceğiz. Evet, şu şekilde ucunu ne yaptık? Böyle kesmiş olduk çocuklar. Bu arka tarafında biraz yuvarlatalım hafiften. Çok hafif bir şekilde yuvarlatalım. Çok çok hafif bir şekilde makasla böyle. Evet, şu anda oldu. Aynısını yelkovanımızın da uç kısmını sivri yapalım. Yelkovanın da ucunu sivri yapalım. Evet. Evet, burada ne yapacağız? Sivri yapacağız. Evet.
Hı, şu şekilde onu da ucunu ne yapmış olduk? Sivriltmiş olduk. Şimdi burada <clears throat> e, akrebimizin şurada bir delik oluşması lazım. Delik açmamız lazım. Onu da yine aynı biraz önceki şunu nasıl açmıştık ya, şey makasla açtık ya da şeyle. Makasla yine aynı şekilde açalım. Daha sonra genişletiriz. Evet, şu anda yere hafiften koyaraktan önce tam ortalı yapacağız. Biraz daha içeride yapalım. Şu şekilde şurası uygundur. Şurada birazcık yapalım. Hafiften oynatalım. Elimize dikkat diyoruz. Bunu büyükleriniz de yapsın. Siz yapmayın. O zaman daha rahat olur. Daha ben de kendimi daha güvende hissederim. Size bir zararın gelmesini istemem. Evet. Bu şekilde çok da genişletiyoruz. İki tarafta genişletelim. Şöyle tersten de yapalım. Evet, şu anda çünkü içine geçmesi gerekiyor sıkı bir şekilde. Bakın şu anda geçti. Bakın gördünüz mü? Şu anda iç tarafa bu şekilde bir yuvarlak açtım. Bakın gördünüz mü nasıl oldu? Evet. Bu açtıktan sonra çocuklar biraz önce yaptığımız bu vardı ya, onun şuradan geçiriyoruz. Yelkovan akrebi de yelkovan oraya ne yapacağız? Sık geçerse tabii daha iyi olur. Evet. Biraz daha genişletelim. Az bir şey daha. Az bir şey daha genişlettik. Herhalde olur. İnşallah olur. Evet. Olacak çocuklar. Evet, şu anda oldu. Çok da güzel oldu. Bakın şu anda akrep yelkovanımızda şu anda. Bak gördünüz mü ne kadar güzel oldu. Ya bakın yelkovan ve akrebimizi de şu anda yaptık. Evet. Bunu da yaptıktan sonra zaten bitmek üzere. Az bir şey kaldı çocuklar. Bunları da alalım. Evet. Evet. Şimdi aldıktan sonra bu, bu vardı. Ne yapacağız? Bu saat, bu sefer de saatimizin tam orta kısmını buradan geçireceğiz. Buradan geçireceğiz. Yine buradan arka tarafta eğer çıt sesini duymaz isek şu şekilde yapıyor çocuklar. Şurası olmayabiliyor bazen. Onun yerine biz şunu şöyle iyice içerisine girdikten sonra bir makas, bir bıçak yardımıyla, onu aileniz yapsın, siz yapmayın burayı. Tam ortasından ortasından ikiye kesin bakın. Hafiften böyle siz yapmayın bunu sakın. Onu büyükleriniz yapacak. Evet. Bu ortadan ikiye kesip yanlara atıyorsunuz. Evet. Burada gördüğünüz gibi. Evet. Bu sefer de ne yapıyoruz? Bu tarafa, bunu bu tarafa, onu da öbür tarafa yayıyorsunuz. Evet. Bu şekilde ne yapıyoruz? Yapıyoruz çocuklar. Evet. Burada hazır geçirilen var çocuklar. Evet. Evet. Şunu da bu şekilde ne yapacağız? İçine geçirmiş oluyoruz.
Burayı isterseniz büyüğünüz, yine büyükleriniz yardımı arkasına bir e, bantla yapabilirsiniz. Bant yapıştırabilirsiniz. O bant da yine ne yapar? Bunun e, şeyini e, tutar. Bakalım bant varsa biz de bir bantlayabiliriz o kısımda. Evet, bizde de varmış bant. Evet. O bantta ne yapacağız? O kısmını arka taraftan tutturacağız çocuklar. Evet. Bunu bu şekilde bantlayaraktan bu şekilde ne yapabiliriz? Tutturabiliriz. Evet. Bunu da bu şekilde ne yaptık? Ayarlamış olduk. Şimdi çevirdiğimizde saatimiz artık bundan sonra bir saatimizi kullanabiliriz. Şimdi saatimize baktığımızda biliyorsunuz şu anda saatimiz kaçı gösteriyor tam olaraktan. Bunu biz saati okurken nasıl okuyoruz çocuklar? Diyoruz ki şu anda yelkovan tam on ikinin üzerindeyse eğer bunu kapatıyoruz. Direktmen akrep neyi gösteriyorsa akrep kaçı gösteriyor? beşi gösteriyor. Saat beş diyoruz. Diyelim ki yine aynı şekilde başka bir şey gösterelim. Saat şu anda kaç çocuklar? Yine eğer yelkovanımız uzun on iki gösteriyorsa kapatıyoruz. Kaç şu anda saatimiz kaç? Saat dokuz. Şimdi bir diğeri de saatimiz eğer altıyı gösteriyorsa, yelkovan altıyı gösteriyorsa hemen onu da yapalım. Yelkovanımız altı üzerinde. Bu şekilde gösteriyorsa çocuklar bir bütünün bir, bir bütünün nedir? Yarısını gösteriyordur. Bir bütünse eğer biz şu şekilde ayarlamıştık hatırlarsanız bir şeyi ne yapmıştık? Şu şekilde ayarlanmıştı. Bakın şu şekilde bölelim. Evet. Şu şekilde on iki ile de birleştirelim. altı ile de on ikiyi birleştirelim. Bu şekilde. Evet. Şu anda saatimize bu şekilde baktığımızda çocuklar saatimiz eğer diyelim ki bakın ne yapmış? Şu anda bir yelkovanın üzerinde birdi ama biz yelkovana baktığımız zaman akrep birin üzerinde ama yel, yelkovana baktığımızda bakın on ikiden üçe gelebilmesi için bir bütünün çeyrek kısmı kadar, yani bir pizza düşünün, pizza gibi düşünün. dört eşit parça bölünmüş pizza gibi düşünün.
E, çeyrek ne yapmış? E, geçmiş. Yani çeyrek kadarını ne yapmış? E, midesine geçmiş. Midesini yemiş diyelim mesela burada değil mi? Geçmiş. O ne olmuş o zaman? Ne, neyi yemiş? Bakın biri, biri, biri çeyrek geçmiş. Biri çeyrek geçmiş. Şimdi aynı şekilde bekledim baktığımızda bu ta, şeye getirdiğimizde, altıya getirdiğimizde bir yarım oluşuyor. Nedir? Biz bu yarıma ne diyoruz? Buçuk diyoruz değil mi? Buçuk diyoruz. O zaman ne diyoruz? Saatimiz şu anda saat bir buçuk. Şu anda gördüğünüz gibi eğer yelkovanımız bizim dokuzun üzerinde ise, dokuzun üzerinde ise bakın ne yapıyor? Şu kadarını şey yapmış. E, ne kadar kalmış? Bakın bu kadar kalmış. Ne kadar kalmış? Çeyrek kalmış. Değil mi çocuklar? Bakın çeyrek var bitmesine. Bu bir bütün pizza ise eğer pizzanın bitmesine çeyrek var. Bakın çeyrek kalmış. Şu kısım kalmış. Şu şekilde kalmış. Ne diyoruz biz o zaman? Çeyrek var. Neye çeyrek var? Bakın ikiye çeyrek var. iki. Şu anda ikiye ne kadar kalmış? Çeyrek kalmış. ikiye çeyrek var. Evet, burada gördüğünüz gibi bu saat bizler evde ailenizde, birbirinizde e, saatlerin tam saatleri, tam saatleri. Mesela şu anda saatimiz kaç? Evet, siz söyleyin. Şu anda saatimiz kaç? Saat on. Evet. Şu anda saatimiz kaç çocuklar? Diyelim mesela şunu da yelkovanımızı ben şuraya getirdim. Yelkovan buraya geldi. Ne oldu? Saat on biri, on biri. Yelkovan nerede? Bakın çeyrek geçmiş. Bakın çeyrek on ikiden buraya çeyrek gelmiş değil mi? Bakın şu kadar kısmı bir bütünün çeyreğiydi. Çeyrek geçmiş. Şu anda devam ediyoruz. Bakın saat şu anda on iki, on, pardon on bir yine üzerinde. on bir ne yapmış? Bakın yarım gelmiş. Yarıma ne diyorduk? Buçuk diyorduk değil mi? Evet. Onun ne oldu çocuklar? on bir, on bir buçuk. Evet, duyuyorum sesinizi. on bir buçuk. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Bakın şimdi bir bütünü biz ne yaptık? Çoğunu yemişiz. Ne kadar kalmış geriye? Ne kadar kalmış? Bakın çeyrek kalmış. Çeyrek kadar kalmış. Bak bu kadar yenmiş. Bu kadar yenmiş. Bu kadar kalmış geriye. Ne kadar bu, bu kısmına çeyrek diyorduk. Ne, ne olmuş? on ikiye çeyrek var. Değil mi? on ikiye gelmemiş. Daha var. Çeyrek vardı şeklinde okuyoruz. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz burada bitiyor. İnşallah evde güzel şeyler yaparsınız. Ee, sizlerden bekliyorum. Görüş, görüşmek üzere.